Selamün aleyküm arkadaşlar, bugün Minecraft Core oynuyoruz, yani ölürsem danay. Hemen başlayak. Bir taktik vereyim, ilk tahta kazma yapın ve tahta kazma ile kendinize taş eşyalar yapın. Hay senin toz karına da. Allah'ım donuyorum Allah'ım. Zemine dikkat etmeliyiz, bir de hay doğacağım yeri. Hay seveceğim senin gibi biyomu. Oğlum Minecraft'ta böyle kurt mu var? Böyle gitsek daha mantıklı olur. Taş kazalım. Bu arada ölmemem gerek. Hadi az kaldı.
Hay senin ben te.
Bu arada son shorts videoma soru cevap sorularınızı yazabilirsiniz. Çünkü yeterince soru yok. Bu kar alanından bu türlü kurtulamadık. 10 buradan kurtulma yöntemi buldum. Bu ne oğlum, kötü yorum atanların popo deliği gibi. Lafı kötü yorum atanlara soktuğumuza göre devam edebiliriz.
Daha çok, daha çok, daha çok, daha. Zort.
Hamsi, hamsi style. Hamsi style. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı ben?
Motivasyon şarkımız. Oha, iglo var. Düzeltecek malzemelerim yok, altın elmayı da kendime alıyorum.
Hamsi, hamsi style. Hamsi style. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de
Allah sen büyüksün şükür.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi.
Chicken Holmes abiye saygı adına. Bu tavuğu kesmeyeceğim. Kömür olduğunu fark etmeyip ağaç kırmaya gidenleri. Şu kısımları geçelim ve biraz müzik dinleyelim.
Hamsi, hamsi star. Hamsi star. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni beni? Gel hamsiye atalım, kemen çalan oynatalım. Çıkaralım hamsileri güverteye yatıralım. Hamsileri tutacağım, bir sıraya alacağım. Kemençeyi çalacağım, horon oynat.
Bence yeter. Hadi sizi mi kıracağım bu kere daha.
Hamsi star. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de
Skill deneyiş.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni beni? Gel hamsiye atalım, kemen çalan oynatalım. Çıkaralım hamsileri güver.
Siz görmüyorsunuz ama bu video ilk başta 30 dakika sürdü, sonra yeni kayıt açtım. Ve bu arada çok hızlı büyüyoruz, mükemmel ilerliyoruz, sizden daha iyi hediyeler yok. Ciddiyim, ben siz olmadan bir şey yapamam. Belki bir yıl önce hepinizin hayatta olduğuma dair bir bilgisi yoktu. Yani siz benim her şeyim sayılırsınız. Belki milyonlarca abonem yok ama milyarlar değerinde siz varsınız. Sizi çok seviyorum. İster para verseler de sizi satmam, kimseyi üzmek istemem, birisinin bile yanlışlıkla da olsa kalbini kırdıysam o kalbi onaracak kişi ben olmalıyım. Yani sizi üzdüysem bunu bana rahatça söyleyin. Merak etmeyin, sizi düzeltebilirim, benimle bir derdiniz varsa da yüzüme karşı söyleyebilirsiniz. Benden utanmayın, kızmam, umarım karşı bir şeyi yanlış yapmamışımdır çünkü siz benim alem değerindesiniz. Sizi üzecek veya kalbinizi kıracak bir şey yaptıysam söylemekten çekinmeyin, bu da üzer. Sizi kıracağıma kafamı kırarım daha iyi bilir misiniz? Neyse biz videoya dönelim. Ama dönemiyorum, sizinle konuşmak o kadar mutlu ediyor ki. Videolarımı seviyor olmalısınız. Ben de sizi o kadar çok seviyorum.
Hamsi star. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni beni? Gel hamsiye atalım kemen.
Birazdan videoyu kapatalım. Artık deri botum var, kara batmayacağım. Hadi bebe, sizi çok seviyorum.